Gelelim ikinci kurultaya, CHP kurultayına. CHP bir kurultay kararı aldı, kurultay süreçlerini başlattı. Daha önce de oradaki prosedürü anlatmıştım size, hani nasıl gerçekleşeceğini. Şöyle, önce il ve ilçe kongreleri yapılıyor Türkiye genelinde. Bunların bitiş tarihi 15 Ekim'e denk geliyor. 15 Ekim itibarıyla CHP'nin Türkiye genelindeki il ve ilçe kongreleri tamamlanmış olacak. Bu şu demek, kendi tüzüklerine göre bir hafta sonra kurultay yapabilirler. Büyük kurultay, CHP'nin genel merkez kurultayı. Yani CHP'nin kendi parti kurultayı yapılabilir. Yapılır mı? Yapılır diyorum ben. Yani birileri diyor ki işte yerel seçimlerden sonra yapılır. Yerel seçimlere kadar Kılıçdaroğlu kalır. Ben diyorum ki bu kurultayda da Kılıçdaroğlu kalabilir. Bir güven oyu olarak kalabilir ama yerel seçim sürecinden sonra başka bir kurgu olabilir. Şimdi önümüzdeki dönem CHP için bir yenilenme, revizyon ve yeniden inşa dönemi ve bir rehabilitasyon dönemi. Bu kaçınılmaz. Size kaç gündür anlatıyorum. Yani istifa etsin, bilmem ne, işte eşeğe bağlasak seçilirdi falan. Bu üslup benim üslubum değil. Benden böyle bir şey beklemeyin. Ama şunu söyleyeyim yani Sayın Kılıçdaroğlu o koltukta daha fazla oturamaz. Bitti yani, buraya kadardı. Her şeyin bir sonu var eninde sonunda. Bu AK Parti için de geçerli. Sayın Cumhurbaşkanı için de geçerli. Tüm siyasetçiler için geçerli. Benim için de geçerli. Sonsuza kadar gazetecilik mi yapacağım yani? Biraz da hayatımı yaşayayım değil mi yani? Şimdi dolayısıyla bu değişim kaçınılmaz. Buradaki temel mesele şu: Nasıl? Nasıl? Yani CHP'ye zarar vermeden, seçmeni daha fazla kırmadan, yeterince kırıldı bence. Burada iletişimde o kadar hayati hatalar yapıldı ki. Yani Sayın Kılıçdaroğlu hem seçim gecesi hem sonrasındaki ilk 24 saat içinde çıksaydı ve bambaşka şekilde hitap etseydi, yani şu anda muazzam bir antipolitizasyon süreci yaşıyor seçmen. Yani muhalefet günün birinde kazanmayı öğrenebilir mi bilmiyorum ama ondan önce yenilgiyi yönetmeyi öğrenmesi lazım. Yani muhalefet günün birinde iktidar olmayı, kazanmayı illaki öğrenir de asıl olarak bence kaybetmeyi yönetmeyi öğrenmesi lazım. 24 Haziran'da aynı şoku yaşadı muhalif seçmen. Üstüne bir de şimdi 28 Mayıs şoku. Kardeşim niye çıkıp iki kelime etmiyor kimse? Hani bu kadar zor bir şey değil ki bu ya. Çıkacaksınız, diyeceksiniz ki şöyle oldu, böyle oldu, böyle oldu. Bu kadar ya. Ne var bunda yani? Ne var bunda? Yani ben bir istişarelerden bir yol haritası çıkacağını düşünüyorum. Biliyorum diyeyim. Önümüzdeki hafta Kılıçdaroğlu, Sayın Kılıçdaroğlu bununla ilgili daha net bazı bilgiler açıklayacak. Bugün İmamoğlu'yla 3. kez bir araya geldiler. Hani deniyor ya İmamoğlu Özgür Özel'le görüştü. Flash flash. Bunun nesi flash? İkisi de partili ve zaten görüşüyorlar. İlk defa da görüşmüyorlar ayrıca. Her seferinde İstanbul'da ve Sayın İmamoğlu sadece Özgür Özel'le de görüşmüyor.
Birçok Büyükşehir Belediye Başkanı'yla, birçok il başkanıyla, birçok milletvekiliyle çok yakın görüşmeleri var Sayın İmamoğlu'nun. Uzun zamandır bir kurgu peşinde bir şey yapmaya çalışıyor. Yani CHP'nin liderliğini almak istiyor. Bunu da açıkça ifade ediyor. Daha önce Cumhurbaşkanlığına aday olmak istemişti. Olmadı. Şimdi bunu istiyor. Yani net olarak söylüyor bunu. Yani sakladığı bir şey değil ki bu Sayın Ekrem İmamoğlu'nun. Net olarak ifade ettiği bir şey ve siyaseten de bunun kurgusunu yapıyor şu anda. Bu görüşmeler çok uzun zamandır yapılıyor. Abi öyle mi yapalım, böyle mi yapalım, sen ne dersin, sen ne dersin, Reform Enstitüsü diye bir yapı kurdu. Yani bütün bunlar yapılıyor. Bugünkü görüşmede de bakın bir izleyelim. Gayet herkes güler yüzlü. Buyurun. Buyurun. Gayet öpüş kokuş falan bir durum yani. İnsanlar güler yüzlü. 2 saat sürmüş görüşme. Sayın İmamoğlu uğurluyor Sayın Genel Başkanı'nı. Yani gayet olumlu geçmiş benim gördüğüm yüz ifadelerinden, beden dillerinden. Herkes ne yaptığının, ne olmakta olanın farkında. Yani burada gerginlik olur, fikir ayrılığı olur. Sen bir adım geri atarsın, öbürü bir adım ileri atar. Dersin ki abi öyle yapmayalım da böyle yapalım. Ya bir de şeye soralım. Bizim akiller vardı, büyük abiler, onlara danışalım. Bir bakalım. Burada ihmal edilen şey kamuoyu, seçmen. 25 milyon oy vermiş olan kişi. Yani kendi aranızda çok güzel bunları yapıyorsunuz. Elinize sağlık, tamam da ya insanlara bilgi verin ya. 25 milyon bu insanlara oy vermiş olan seçmen de böyle guguk kuşu gibi bekliyor yani ağacın dalında. Uçalım mı, kalalım mı, başka iklimlere mi göç edelim? Yani bu insanlara böyle bu olmaz yani. Siyasetin önemli bir bölümü de kamusal iletişim. Çok önemli bir bölümü hem de yani. Orada büyük eksikler var bence. Bugün sonra İmamoğlu bu görüşmeden sonra tabii İstanbul'a geldi. Niye? Çünkü yargılanıyor adam. Yeni bir dava daha açıldı hakkında. İstanbul'da da İstanbul Havalimanı'nda bir görüntüsü var. Duyalım.
Nasılsınız? İyi. Sen de iyisin inşallah. Kolay gelsin.
Efendim, Sayın Genel Başkan'la Ankara'da bir görüşmeniz oldu. Neler söylersiniz? Kısa bir açıklama alabilir miyim?
Görüşeceğiz tabii. Genel Başkanımız her zaman görüşüyoruz zaten. Güzel olacak her şey. Görüşmek üzere.
Teşekkürler arkadaşlar.
Yani ne desin adam? Şimdi önümüzdeki dönemde benim anladığım kontrollü bir çekilme istiyor Sayın Kılıçdaroğlu. Daha önce de anlatmıştım. Onurlu bir çıkış, bir exit strateji, sanki böyle büyük bir yenilgi alarak, tarihe gömülerek, işte efendim ve kendisine oy vermiş 25 milyon seçmeni de rencide ederek, bak siz yenildiniz, kaybettiniz falan duygusunu yaygınlaştırarak değil ama sessizlik onu getirdi.
Yani bu iletişim stratejisindeki büyük hata, hayati hata, çıkıp iki kelime etmemek bunu getirdi. Yani insanlar kendilerini diri diri mezara gömülmüş gibi hissettiler. Bunu yapamazsınız seçmeninize. Nasıl ki Muharrem İnce'nin Ayşe Arman'a röportaj verip de kendi seçmenine şizofren demesi hem şizofren hastalarına ayrı hakaret hem de kendisine oy vermiş olan milyonlara ayrı hakaret. O da hayati bir hataydı yani. Bu da aynı. Bu da aynı. Ama benim gördüğüm Kılıçdaroğlu bir yol haritası, bir exit strateji. Kalma değil, gitme. Kalmak üzerine değil, gitmek ve bırakmak üzerine bir yol haritası inşa ediyor. Kontrollü bir çekilme yapmak istiyor. Kırmadan, dökmeden, CHP'yi paramparça etmeden. Çünkü CHP öyle bir parti ki her kafadan bir ses çıkar. Yani bakın şu anda en az 5 tane şey var. Genel başkan adayı var. Özgür Özel açıkça söyledi. Ben adayım dedi. Ekrem İmamoğlu zaten istiyor. Gürsel Tekin ben de adayım diyor. İlhan Cihaner bize göre düşerse diyor. Öbür tarafta Muharrem İnce acaba hesap yapıyor mudur? Ya bana da bir hani ayağımıza bir pas gelir mi, bir top gelir mi? Tanju Özcan ben İmamoğlu'nu destekliyorum ama ben de adayım dedi. Ve şu anda sayısız potansiyel aday var yani CHP'nin içinde. CHP böyle bir parti. AK Parti gibi böyle şey değil ki yani bir tane bir genel başkan aynı zamanda Cumhurbaşkanı höt diyor höt, zöt diyor zöt, rahat diyor rahat, hazır ol diyor hazır ol. Böyle değil ki CHP. Değil CHP böyle bir siyasi parti. Onun için yani kırıp dökmeden bu iş bir olsun isteniyor benim anladığım kadarıyla. Bir şeye yazdım açıklamaya. Genel başkanlığı azaltarak bırakacak diye. Ben öyle düşünüyorum. Yerel seçimlerde ittifaksız bir yerel seçimin hiçbir kazananı olmaz. Sıfır, nül. Kimse kazanamaz. Tutmuş olan, başarılı olmuş olan strateji ittifak stratejisidir büyük kentlerde. Yani içinde Saadet Partisi seçmeninin olmadığı, HDP seçmeninin olmadığı, İYİ Parti seçmeninin olmadığı bir İstanbul Belediyesi, bir Ankara Belediyesi'ni kim nereye kazanıyor? Yok böyle bir şey aritmetik. Yani bakın görün işte parlamento aritmetiği önünüzde, Cumhurbaşkanlığı aritmetiği önünüzde. Onun için yani ben işin sonunda bir yeni bir ittifak modelinin tekrar kurulması gerektiğini düşünüyorum ama bu Ali Babacan'la olmaz da atıyorum başka biriyle olur. Yani bir sürü parti var şu anda pazar yerinde diyeyim. <laughs> Seç seç beğen yani. Her siyasi parti kendi meşrebine, kendi çıkarına, kendi siyasi hesabına göre çok farklı ittifaklar yapabilir. Görünen o.